Şimdi ben Mehmet Celal Karahanlı. Benim kızım Büşra Karahanlı Nilüfer Hatun İlköğretim Okulu'nda beş A sınıfında başörtülü haliyle okuyordu. Şimdi bugün bu sabah müdür beni çağırdı. İşte Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen e, kanunu şeye göre biz çocuğunuzu okula alamıyoruz dediler. İşte sordum neden dolayı, işte Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gereken gelen kanuna göre e, kılık kıyafet yönetmeliğine göre aykırıymış. Başörtülü gelmesi aykırıymış. İşte kendisine dedim hocam dedim bütün okullarda hani bazı Adana'nın çok okullarında dedim, başörtülü öğrenciler gidiyor dedim. Niye alamıyorsunuz? İşte diyor biz de emir kuluyuz, biz bırakamayız. Bu yetki yukarıdan geliyor. Biz bu emre karşı çıkamayız. Mecburen çocuğunuzu okulundan alıp gideceksiniz dediler. Ben de bir elime bir tutanak yazdılar verdiler. İşte biz bu, bu, bu sebeplerden dolayı çocuğu okuldan okula alamıyoruz diye tutanak yazıp bana verdiler. İşte tutanaklar da işte şurada. O tutanağa dayanarak çocuğumu içeri almadılar. Ee, çocuğu sınıftan çıkardılar. Yani ben buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Herkes bu rezaleti, bu vahşeti görsün yani. Bütün öğrencilere okul açık da bir başörtülüye mi yasak oluyor? İşte Milli Eğitim Müdürlüğü'nün gönderdiği yönetmelik kanununda e, işte okullarda siyah önlük, beyaz yakalı olması gerekirken buradaki hiçbir öğrencide öyle bir şey yok. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yönetmeliğine göre normalde çocukların pantolonla gelmesi bile yasakken şu anda kız çocukları pantolonla okula geliniyor ve alınıyor. Yani ona rağmen bir başörtülü okula alınmıyor. Yani ben buradan Başbakan'a, Cumhurbaşkanı'na, bütün yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu olaya bir el atın ve bu işi çözün. Allah rızası için biz mağdur olduk, başkaları mağdur olmasın. Ve ben kızımın okula gitmesini, çocuk zaten okula okul okuyup da herhangi bir yere bir memur veya bir şey olma, olmak istiyor. Ben okul okumasını isterim yani. Bunu tüm yetkililerden bekliyorum. İnşallah e, gereken yapılır. Allah razı olsun.
Benim adım Büşra Karahanlı. Nilüfer Hatun İlköğretim Okulu'na gidiyorum. beş A sınıfındayım. Şey bizim durumumuz olmadığı halde babam bana okulun formalarını aldı, defterlerimi aldı ama beni okula bırakmıyorlar. Beni okula almadılar. Buna, buna hiçbir hakları yoktu. Ben büyüyünce meslek sahibi olmak istiyordum. Bugün babamı okula çağırdılar. Babamla müdür konuştular. Ben üç gündür okula beni aldılar ama bugün almadılar. Ben dokuz yaşından beridir örtünüyorum. Ben örtümü çok seviyorum. Ben okula gittim. iki üç gün beni sınıfa, sınıftan dışarıya çıkardılar.